Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hem Ramazan günü bir video çekelim hem de eğlenelim diye verdik. Şöyle adımız ne olsun arkadaşlar? Bu arada yazabilirsiniz. Orhan ailesi. Böyle oldu. Arkadaşlar şöyle oynayalım, ondan sonra zor oynarız. Türkiye geldi şansımıza, çok şanslıyız. Sonradan karakteri de değiştirebiliriz. Uf, az kaldı yiyordum. Hadi bir tanesini yiyelim. Rekor kırmak istiyoruz bu bölümde. Arkadaşlar en sevmediğim özellik yandık. En sevmediğim özellik arkadaşlar şöyle oluyor. Dur şunu da toplayayım. Birisi bir şeyi yiyor. Diğerleri hemen saldırıyor. Onun yemini yiyip onu öldürmeye çalışıyor. Daha öldürürse adamlar delirmiş şahıs kullanıyor. Kaç oldu skorumuz? 50, 54. Uf, az kaldı yiyorduk. No no 8. No no 16 ise söyle biz de gerek. Japon İngiltere'ye vs ile atıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.